Ebû Ya'lânın bildirdiği hadis-i şerifte ise bir kimse dilini tutarsa Allah Teala onun utanacak şeylerini örter. Gazabını tutarsa kıyamet günü Allah Teala azabını ondan çeker. Şimdi dilini tutmak ne demek? Herhangi bir komşunda, bir esnaf arkadaşında bir sıkıntı, bir arıza gördün. Birilerine anlatabilirsin bunu, gıybetini yapabilirsin, dedikodusunu yapabilirsin. Ama sen dilini tuttun. Birisinin günahını gördüğünüz zaman gizleyin. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, kendi günahını da gizle, kimseye anlatma. Başkasının günahını da gördüğün zaman gizle, kimseye anlatma. Sakla. Eğer bunu yaparsan Allah senin günahlarını gizler. Hem bu dünyada hem de ahirette. Mahşer gününde seni kimseye ifşa etmez. Günahlarını orada da gizler ve affeder. Sen ifşa edersen, insanların günahlarını gördüğün, şahit olduğun zaman başkalarına anlatırsan onun değerini insanların nazarında düşürmek için Allah seni dünyada da ahirette de rezil eder. Bütün günahlarını insanlara gösterir. Efendimiz Aleyhisselam'ın buyruğu bu. Gazabını tutarsa kıyamet günü Allah Teala azabını ondan çeker. Dünyadayken gazabını, kızgınlığını tutarsan, o kişilere gö- göstermezsen Allah kıyamet gününde azabını senden çekiyor. Bir kimse Allah Teala'ya yalvarırsa kabul eder. İşte bu iki hasleti gösteren kişi Allah'a yalvarır ve dua ederse Allah dünyada da ahirette de onun duasını kabul eder diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.